Evet, iyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Eğer Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı 197. bölüm. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün İspanya'nın Guadalajara kentinde Büyükler Avrupa Karate Şampiyonası bu saatlerde başladı. 2 saat zaman farkımız var. Orada saat 10.30, 10'da katalarla başladık. Karate milli takımımızdan Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Hepsine kolaylıklar diliyoruz. Buradan tabii teknik kadroyu ve şeyleri yarışacak kardeşlerimden size bahsetmek isterim isim olarak. Milli takım teknik direktörü Adnan Şam'dan, diğer antrenörümüz Sensei Turan Kaptan, Sensei Gökhan Gündüz, Sensei Hasan Çakırlar, Sensei Tayfun Kaya, Sensei Ömer Kemaloğlu ve Sensei Yasin Çetintaş'tan oluşan teknik kadromuz var. Bayanlarda 50 kilogramda Serap Özçelik Araboğlu, 55 kilo Tuğba Yakan, 61 kilo Gülbahar Gözütok, 68 kilo Eda Eltemur, artı 68 kilogram Meltem Hocaoğlu Akyol. Bayan kumite takımımız Eda Eltemur, Merve Çoban, Su Dener Aksoy, Hiranur Kasatura. Tabi biliyorsunuz Serap Özçelik Araboğlu, Meltem Hocaoğlu Akyol ve Merve Çoban, bunlar bizim olimpik kadromuzda mücadele eden kardeşlerimizdi. Erkeklerde eksi 60 kilogramda erkek kumitede Eray Şam'dan, 67 Burak Uygur, eksi 75 Erman Eltemur, eksi 84 Uğur Aktaş, artı 84 Fatih Şen. Erkek takım kumite Eren Akkurt, Enes Bulut, Ömer Faruk Yürür, Uğur Aktaş, Ömer Faruk Aslan, Ömer Özer, Fatih Şen. Bunlar da Uğur Aktaş'ın haricinde hepsi yeni ve pırıl pırıl genç kardeşlerimiz. Bana göre en ideal kadro bu erkek takım komitede. Çünkü ben de hep idealim böyle 75 kilolardan bunu yapmak olduğu için bu 75 kilolardan yapılmış güzel bir takım. Bayan Ferdi Katı'da Dilara Bozan var.
Bayan takım katıda Şule Azra Akbulut, Berit Damla, Damla Su Türemen, Zehra Kaya. Kardeşlerimiz de gelecek için ümit vaat eden genç bir kadromuz. Erkek Ferdi katada Kutlu Anduran kardeşimiz yarışacak. Takım katada efsane takımımız Avrupa şampiyonu Ali Sofuoğlu, Enes Özdemir, Emre Vefa Göktaş'tan kurulu ekibimiz mücadele verecek. Evet, tüm kardeşlerimize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcılar olsun. Güzel bir kadro. Güzel sonuçlar elde edecekler inşallah. Hepsinin yanaklarından öpüyorum. Teknik kadroya da buradan kolaylıklar diliyorum. Evet, bu memleket bizim, bu vatan da bizim. Kimse bizlerden daha iyi bir şekilde bu ülkeyi sevmeyeceğini biliyoruz. Herkesin kendisi ülkeyi inandığı, bildiği, sevdiği kadar sever. Diyelim ve programımıza başlayalım. Şimdi <clears throat> toplum biliyorsunuz insanlardan oluşuyor. İnsanların oluşturduğu gruplardan meydana gelir. Açık ve kapalı topluluklar yanı sıra sosyal topluluklar günlük yaşamımızda iç içe olduğumuz insan topluluklarından oluşur. Sosyalleşme insan ile hayvan arasındaki en önemli farklardandır. Bilhassa evcil hayvanların gel git otur kalk gibi komutlara cevap vermeleri sosyalleşme gibi görülse de kazın ayağı hiç de öyle değildir. Sosyalleşme dil ile mantığın iletişiminden ortaya çıkan bir olgudur. Sosyalleşme ille de topluluk olmaktan geçmez. İnsanın üreten ve yaşayan bir birey olması ve o sosyal ortama girmeye hazır olmasıyla başlar. Dilde kelime sayısının günlük 200-250 civarında olması ve onda üstüne çıkmaması ile dil mantığı devreye sokamaz. Eğer 200-250 kalırsa dil mantığı devreye sokamaz. Mantığı devreye sokabilmesi için ne olması lazım? Dilin artması lazım. Yani kullandığımız kelime sayısının artması lazım. Biz buna ne diyoruz? 500 kelime, 750 kelime, 1000 kelime olacak. Şimdi günlük insan 200-250 kelime konuşurken normal bir eğitmen neyle konuşuyor? Biz karatecilerimiz 1000 kelime. Daha yukarı çıkarsak işte okullar ders verenler 1500 kelime. Üniversite ders verenler 2500-3000 kelimeyle konuşuyor.
Eğer kelime sayımız artarsa dil mantığı devreye sokar, mantık otomatik olarak daha doğrusu devreye girer. Mantığın otomatik devreye girmesiyle beraber ifade edilebilen kavramlar zihinde çevirme becerisi ortaya çıkar. Ve bundan dolayı da ne olur? Bizler artık daha cümleleri kurabilen, mantık süzgecinden geçirebilen ve dürtülerimizle, korkularımızla hareket etmeyen bireyler olmaya başlarız. O yüzden kelime sayımızın çok olmasının bize getireceği en önemli kazançların başında bu sayının artması ve mantığımızın devreye girmesi geliyor. Demek ki az kelime olursa, az kelimeyle konuşursak mantık devreye giremiyor. Dürtülerin getirmiş olduğu korkular, kıskançlıklar, endişeler bizi otomatikman ne yapıyor? Onların yönettiği birer birey olmaya başlıyoruz. Anksiyetesi olan, korkuları olan, endişeleri olan birer birey oluyoruz. Ve dürtüler tarafından yönetilen kişiler olmaya başlıyoruz. Tabii sonunda ne olacak? Sapla samanı karıştıran, patavatsız, benim her zaman söylediğim gibi konuştuğu lafın neresine gitmeyebilen insanlar tezahür edecek veyahut da bizler de o insanlardan, o bireylerden birileri olmaya başlayacağız. Biz Türk Karate TV olarak bir takım yayınlar yapıyoruz. Bu yayınlarda camiayı bilgilendirmek, yardımcı olmak amacıyla bir takım yazılar yazıyoruz, bir takım fotoğraflar paylaşıyoruz. Bunlar tamamen amatörce yapılan bilgilendirmeler, dostluklar, kardeşliklerle ilgili. Fakat zamanı geldiği zaman bakıyorsunuz en ufak bir şeyden bile insanların dillerinin kemikleri yokmuş gibi, esasında dilin kemiği vardır biliyorsunuz, yokmuş gibi ağızlarından gelen lafları çıkarıyorlar. Yani cümleler size beraberken cümle sizindir. Ağızdan çıktıktan sonra size ait olmuyor. Şimdi biz karate mücadele sanatını Funakoshi Üstad anlatırken daima saygıdan, sevgiden bahsetmiş, hoşgörüden bahsetmiş. İnsanın var olmasının sebeplerini anlatmış. Çok büyük bir filozof. Çok büyük bir felsefe üstadı Funakoshi hocamız. Bizim örnek alacağımız kişiler o kişiler olmasına gerekirken biz böyle çok affedersiniz böyle abur cubur insanların kendimize düstur ediniyoruz.
Ve insanları bir eleştiri yaparken ille de hakaret etmek zorundalar. Eleştiri hakaret de olmaz ki yani. Arkadaş ben bunu beğenmiyorum diyebilirsin. Ben bunu yapmanız uygun değil diyebilirsin. Bana ters gel diyebilirsin. Bir de insanların değerlerine bakmak lazım. Yani bu değerlerin hiçbirisi insanı rahatsız etmemişken ve sorduğun zaman da ben sadece o fotoğraftan rahatsız oldum diyor. Ya şimdi arkadaş güzel de senin hangi değerine dokundu bu fotoğraf? Orada bir kısa boylu bir sporcumuzla uzun boylu bir sporcumuzun yan yana gelmesi karate mücadele sanatında ilk defa ortaya gelen bir şey değil ki. Bu olması gereken de bu zaten. Bunu hep anlatıyoruz. Karate do mücadele sanatı uzak mücadele sporudur. Buradaki uzak mücadele sporundan sen uzak doğu mücadele sporu anlıyorsan o zaman yapacak bir şey yok. Uzak mücadele sporu diyoruz. Uzak ne demek? Rakiple aranda mesafe kalacak demek. Bu mesafeye göre hareket edeceksin demek. Ama biz onu değil, biz onu başka türlü anlıyoruz. Fizik gücünü ortadan kaldırıyor. Senelerce dünyada karate mücadeleleri kilosuz yapıldı, sikletsiz yapıldı. Hala da yapılıyor. Dünyanın en popüler, en revaçlı, en teknik organizasyonu JK'da bile hala maçlarda kilo yok. Bir tek veteranlarda yukarılarda yaş grubu koyuyor. O da 45-50'den sonra koyuyor. Hatta 75 yaşındaki insanlar mücadele edebiliyorlar. İnsanları eleştirirken onların bir mevkilerine bakmak lazım. Onların yaptıkları işlere bakmak lazım. Onların verdikleri mücadelelere saygı duymak lazım. Yani sokakta böyle rastgele ipsiz sapsız insanlarla konuşur gibi o 100 tane 150 tane sığdırdığınız cümlenizi bir yerlere sokarsanız o zaman ayıp olur yani. Ve adamlar bunu açıp da konuştuğu zaman da diyor ki ben pişman değilim, ben daha da ağırını söyleyecektim. Ya ne diyecektin ya? Sinkaf mı edecektin kardeşim? Yani insanlarda bir değer yargısı kalmamış. Neyin ne olduğunu bilemiyor. Niye? Çünkü sınırsız bir hürriyet var ülkede. Herkes herkese istediği şeyi istediği zaman söyleyebiliyor. Yani bugün ayağına basana da adam aynı tavrı koyuyor. Kendisini nasıl diyelim, kötü bir örnek gibi olacak ama kendisini işte vuranı da aynı kefeye koyuyor. Kendisine taş atanı da aynı kefeye koyuyor. Ya bir geçmişlikler var. Sonra insanların, karşısındaki insanların kimliği, kişiliği ve kendiliği var.
Yani şimdi bir kendimden örnek vereyim. Burada çok kıymetli kardeşlerim seyrediyorlar. Şimdi Hakan Alpay'ın kimliği doğduğundaki nüfus kağıdı kimlik olur. Kişiliği yaşamındaki hayatına kattıkları değerlerdir. Nedir onlar? İşte kimlik. Şimdi nedir Hakan Alpay? Bir bireydir. Bir aile babasıdır. Bir çocuğun, bir oğlunun babasıdır. Bir torununun dedesidir. Camiada bir emek vermiştir. 50 yılda geçmiştir. Karate Do mücadele sanatında bir takım değişiklikler, yenilikler için mücadeleler vermiştir. Kitap yazmıştır. Paneller düzenlemiştir. Diyebilir birkaç tane kimlik koyabilirsiniz. Kendilik de Hakan Alpay'ın karşı taraftaki verdiği izlenimlerdir. Siz şimdi bu izlenimleri görebilmek için geçmişi görmeniz lazım, bilmeniz lazım. O kişiyi tanımanız lazım. Bir gün için konuşmadığınız, bir gün olsun programa seyretmediğiniz bir kişinin getirmiş olduğu bir şeyden dolayı yani o kadar insafsız cümleler kullanılıyor ki insanlar şaşırıyorsunuz yani. Bir oraya bakıyorsunuz, bir buraya bakıyorsunuz. Yani cehaletin de bu kadar görmek pes diyorsunuz. Yani camiada bu kadar cahil nasıl yaşıyor diye insan kendi kendine şüphe ediyor, üzülüyor yani. Ben üzülüyorum. Bugün eskiden bize lise mezunu bulmak bile zorken şimdi insan artık genç arkadaşlarımız hepsi pırıl pırıl çocuklar üniversitelerde okuyorlar. Artık bizden doçentler, yardımcı doçentler, profesörler çıktı. Camiamızın artık kültür seviyesi arttı. Ama davranışlarımız hala taş devri insanlara gibi olduğu zaman da yani kusura bakmayın ama bu cümle, bu şeyi, kelimeyi söylemek zorunda kalacağım ama dangalak insan sayısı da artıyor yani. Yani insanlar bir süzgeçten geçirir. Bak genelleme, bozulma, saptırma diyoruz. Gelen düşünceler alıyoruz. Saniyede milyonlarca şey geliyor. Uyarı geliyor. Genelleme, bozulma, saptırma, süzer, depolar, siler diyoruz. Bir gün kullanacak diye. Beyin bu aşamalardan geçerken biz hala onu taşıyan bir beden olarak Sınırsız hürriyet dahilinde yaşıyoruz. Sınırsız hürriyet olmaz. Özgürlük sınırsız olmaz. O zaman yamyam oluruz yani. Ona da biz yamyam özgürlüğü diyoruz. Bakın yamyam özgürlüğü. <clears throat> O yüzden çevremizde kendi kültürümüzü, kendi aile yapımızı yaşayabilmek ve yaşatabilmek adına öğrencilerimize bol bol kitap okutturmamız lazım. Hangi kitap olursa olsun, faydalı zararlı diye bir şey yok. Kitap okutturmamız lazım. Bunlar vasıtasıyla bir yerlere insanların gelmesini sağlamamız lazım. Beyin jimnastiği yaptırmamız lazım. <clears throat> Karate Do mücadele sanatında her zaman anlattığımız bir şey var. Eğitimsiz olan bir karateka. Bakın Funakoshi Üstad'ın çok güzel bir cümlesidir. Vahşi ormanda yaşayan vahşi bir hayvandan farksızdır diyor. Bakın çok önemli. Bir ustanın, bir sensei'in bilgisini sınamak tamamen yoldan çıkmaktır diyor. Biz bugün varız, yarın yokuz ama bu bilgilerle, bu değerlerle insanlar bu toplumda yer alması lazım. Cahil, konuşmasını, oturmasını bilmeyen insanların Karate Do camiasında bulunmasına müsaade etmememiz lazım. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın demememiz lazım. Bütün bu değerler kapsamında Karate Do mücadele sanatını güzeldir. Beşinci dana kadar bir takım mücadelelerinizi verebilirsiniz. Beşinci dandan sonra da artık farklı bakış açılarıyla Zen ve Doğu'nun içine girip oradan hayata idame ettirmemiz lazım. Olayları sadece kıhon kata ve kumite ile sınırlı bırakmamak lazım. O zaman tatsız, tuzsuz, yavan bir yemekten farksızdır karate do mücadele sanatı. Bir nebze bir cümle ezberlemek lazım. Bir cümle bilmek lazım. O yüzden bütün bu değerlere sahip olarak eğer karate do mücadele sanatını yaparsak o zaman çok daha keyifli olur.
Bu sanat bizim. Bu sanat bize hocalarımızdan yadigar kaldı. Temelinde tamamen Türk antrenörlerinin, Türk sporcularının, Türk Kohai, Senpai ve Sensei'lerin emekleri var. Bu sanata sahip çıkmamız lazım. Makam ve mertebeye geldiğimiz zaman tamam yerime geldim, ben bundan sonra her şeyi yaparım demememiz lazım. Bugün ille de bir takım konularda konuşabilmek için federasyonlarda, kurullarda üye veyahut da kurul üyesi veya komisyon üyesi olmamız gerekmiyor arkadaşlar. Konuşacağız, edeceğiz, tartışacağız. Olan olaylar karşısında kayıtsız kalmayacağız. Biz bu camiaya gelip de 3 gün sonra gidecek insanlar değiliz. Bakın bu camia içinde 50 yılda, 60 yıldan beri yaşayan hocalarımız var. Sizler de 50 yıl, 60 yıl, Allah ömür versin 70 yıl kalacaksınız. Bu camiaya sahip çıkmak zorundayız. Rahatsız olmak zorundayız bazı şeylerden. Bir takım güzel şeylerden mutlu olurken <clears throat> zarar verecek şeylerden rahatsız olmamız lazım. Niçin, neden dememiz lazım. İnsanlara sormamız lazım. Bugün bir şeyi beğenirken korkmamamız lazım. Ben bir yayın yapıyorum. Yayından sonra bana özelden mesaj gönderiyor arkadaşlar. Olmaz. Ortaya yazacaksın arkadaşım. Korkmayacaksın ya. Belirli kurallar dahilinde yapmış olduğun edepli şeyler karşısında niye korkuyorsun ki ya? Hele belli bir seviyeye gelmiş olan, belli bir yaş grubuna gelmiş hocalarımızın hala sessiz sedasız kalmalarını hazmedemiyorum ya. Bu saatten sonra Hakan Alpay bir yere gelse ne olur, gelmese olur. İşi her zaman söylüyorum, kurul üyesi, komisyon üyesi olmanız gerekmiyor. Bu camia içinde olan her bireyin, bilhassa 5. danına itibaren olan 6, 7, 8 danların buradaki olaylar karşısında kayıtsız kalmaması lazım. Ama konuşacak lehte veya aleyhte ama saygı dahilinde evet bu kral çıplak dememiz lazım. Şurada bu yanlıştı dememiz lazım. Milli takımlardaki, kademe kurslarındaki, imtihanlardaki arkadaşlarımızın haklarını korumamız lazım. Bunlar bize verilen yazılı olmayan değerlerin getirmiş olduğu kurallar. Görev bunlar, görev. Bu görevler bizim sırtımızda.
Ben nasıl olsa 7'yi aldım, 8'i aldım, 5. kademe doldum. Yaş da geldi 70'e. Hadi eyvallah ben yatayım olmaz. Olamaz. Hepimizin bir misyonu var. Bize verilen görevler var. Bu görevleri yerine getirmemiz lazım. İlle de bizim federasyona görev almamız gerekmiyor. Kurullarda görev almamız gerekmiyor. Hepimizin belli bir camiada yeri var. Bu yeri muhafaza etmemiz lazım. Burada insanları aydınlatmamız lazım. Yani <clears throat> takım tutar gibi federasyon tutulmaz. Bir yanlışlık varsa söylenir. Bu yanlışlık giderilmesi istenir. Anlatılır. Kanunlar bağırmayla, çağırmayla, hakaretle, küfürle, fake hesaplarla bunlar olmaz. Evet, bugünkü programımızda burada bitiriyorum. Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı 197. programımızda. Beni <clears throat> evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz teşekkür ediyorum. Yine bugün tatamiye çıkacak karate milli takımımızın teknik kadrosu başta olmak üzere hakemlerimiz, yöneticilerimiz ve kıymetli kardeşlerimi, sporcu kardeşlerimi canı gönülden kutluyorum. Anlı, şanlı Türk bayrağımızı orada çok iyi bir şekilde temsil edeceklerine inancı içindeyim. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Olsun.